Dünya var olduğundan beri insanoğlu daha rahat bir yaşam sürebilme amacıyla birçok kural koymuştur. Bölgede yaşayan insanların yaşam tarzı, gelenekleri, görenekleri, inançları ve birçok nedenleri etkili olmuştur aslında bu kurallar konulurken. Fakat birçok kez alışılmadık kurallarla karşılaşmaktayız. Videonun devamındaki kurallar ülkemizde olsa sizce nasıl tepki görürdü? Yılda birçok turistin ziyaret ettiği Asya ülkesi olan Tayland'da birçok kural bulunmaktadır. Örneğin araba kullanmak isterseniz gömlek giymek zorundasınız ve iç çamaşırsız gezmek yasaktır. Çoğu zaman zevkine oynanan bir deste kart Tayland'da başınızı derde sokabilir. Çünkü bir kişinin yanında en fazla 120 kart taşıma hakkı vardır. Ayrıca Tayland'da her gün sabah saat 8'de ve akşam 6'da tüm Tayland vatandaşları durur ve monarşiye duydukları saygıyı gösterirler. Bir zamanlar topraklarında güneş batmayan ülke İngiltere. İngiltere kadınlarının toplu taşıma araçlarında çikolata yemesi yasaktır. Ayrıca ülkedeki tüm kuğular kraliçeye ait olduğundan öldürülmeleri de yasaktır. Bir Türk İngiltere'de kuğu kesip yediği için polis tarafından tutuklanır. Olayın nasıl yaşandığını sorduklarında ise bilmiyordum, kesip yedim, tadı güzeldi. Geri kalanını dondurucuya koydum der. Polis dondurucudaki kalan kuğuları alır ve götürür. Birçok sıra dışı kuralları olan İngiltere'nin kraliyet mensuplarının toplu seyahat etmeleri, istiridye yemeleri ve imza vermeleri yasaktır. Avrupa'nın önde gelen ülkesi Almanya. 19. yüzyılın başlarında Alman yasaları özgür olmayı temel bir insan içgüdüsü olarak kabul etti ve hapisten kaçmanın cezalandırılmaması gerektiğine karar vermişti. Ayrıca yine Almanya'da evinize giren bir hırsıza yastıkla vurmak veya bıçak saplamak arasında hiçbir fark yok. İkisinde de silahla bir insana saldırmış kabul ediliyorsunuz. 7 kıtadan bir tanesi olan Avustralya'da çocukların satması yasaktır fakat içmesi serbesttir. Komik gelebilir ama patikada sağ elinin üzerinde amuda kalkarak yürümek de yasaktır. Ayrıca pazar günleri pembe pantolon giymek de yasaktır. ABD'nin Kaliforniya eyaletinde Hollywood bulvarında 2000'den fazla koyun varsa araba kullanmak yasak olduğu gibi küvette portakal yemek ve Pasifik kıyısındaki kelebekleri rahatsız etmek yasaktır. ABD'nin bu bölgesinde ise polisler ikaz amacıyla köpekleri ısırabilir. Ayrıca birine yılan atmak yasaktır. ABD'nin başkentinde ise ailesi zengin olduğu için kimseyle dalga geçilmez, küçümsenemez ve dışlanamaz. Ayrıca lollipop yemek yasaktır.
ABD'nin başka bir eyaletinde ise kuşların otobanlarda yol önceliği vardır. Ayrıca kocası karısının işlediği her türlü suçun sorumluluğundadır.